Şimdi çağımız hakikaten çok hızlı değişiyor. Her şey tamamlanmadan bir yenisi çıkıyor hayatımızda. Ve dolayısıyla 2008 tarihli acentelik yönetmeliği artık yerini bulmuyordu. Yeni yönetmeliğin çıkmasıyla birlikte yeni tartışmalar da söz konusu gayet tabii ki. Biz şuna inanıyoruz. Acenteler üretimin %70'ine sahipseler bu kesimin korunması gerekiyor. Mevcut olan yönetmelikler yetmiyorsa genelgelerle bunun içinin açılması ve acentelik haklarının korunuyor olması lazım. Sonuçta en çok üretimi yapan bizleriz. Bizlerin her halükarda, her yöntemlerle korunuyor olması lazım. Bu manada beklentilerimiz bu. Uzaktan satışla ilgili alternatif satış kanallarının zapturapta alınması, onların da satış etiklerinin oluşturulması, belli kurallar dairesinde satış yapıyor olmalarını bekliyoruz şahsen. Eğer öyle olmazsa uzaktan satış yöntemi acentenin önünde bir engel gibi duruyor. Mutlaka orayı kontrol etmemiz gerekiyor.
Bunlar zaten sempozyumda da konuşulan konular. Bu seneki sempozyumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu seneki sempozyum, bütün sempozyumlar bana göre olumludur. Ancak bir TSB başkanının burada olmasını beklerdik şahsen. Hazine tarafından gerekli en üst merci, hazine müsteşarı buradaydı. Sorunların ele alınması konusunda ben şunu görüyorum. Devlet tarafı çok daha ehemmiyet veriyor acentelerin gelişmesine ve sektörün gelişmesine. Aynı ehemmiyeti biz sigorta sektöründeki yöneticilerden, TSB'den ve genel müdürlerden göremiyoruz şahsen. Bu manada ben üzüntü içerisindeyim.
Aslında sektörden de üst düzey yöneticiler vardı. Sanırım TSB katılmadı.
Katılmadı, ben yeterli görmüyorum. Bakın 50 küsür tane sigorta şirketi var. Şu anda burada bulunan genel müdür sayısı onu geçmez. Dolayısıyla ben büyük bir eksiklik olarak görüyorum bunu. Öncelikle sigorta şirketleri olmadan acenteler olamaz. Acente olmadan da sigorta şirketi olamayacağı ortada. Dolayısıyla biz acentesiyle, sigorta şirketiyle, hazinesiyle her kesimin kazanacağı modelleri yaratma mecburiyetimiz var. Bir taraf geri durarak bu çözümü oluşturamayız.
SAB Derneği olarak sizin de sigortacılık haftasında bir faaliyetiniz var. Bir de bundan bahsedebilirsek.
Gayet tabii bugün sempozyumdan sonra yaklaşık 6 yıldan beri derneğimiz bünyesinde barındırdığımız bir klasik Türk sanat müziği koromuz var. Tamamen kendi imkanlarımızla biz bunu finanse ediyoruz ve barındırıyoruz. Tanıtım haftası dahilinde bu akşam hemen sempozyumdan sonra saat 7'de çok güzel bir dinletimiz var. Tüm sektör orada davetli, herkesi bekliyoruz orada. Arkasından yine bu hafta içerisinde Hacivat Karagöz sigortalandı diye yine derneğimiz tarafından yazılmış bir perde oyunumuz var. 3 tane AVM'de oynatacağız bunu. Çocuklara yönelik bilinçlendirme toplantıları görselliği sağlayacak bu.
Biz sigortacılığın küçüklerden başlayarak gelişmesine, kaliteli ve eğitimli bir toplumun sigorta alıcısı olma konusunda daha pozitif olacağını düşünüyoruz. Kesinlikle bilinçlendirme ve eğitim küçük yaştan başlayarak sigorta alıcısının ileriki sigorta alıcılarının yaratılması gerekiyor.